Asıl delikanlılık Ebu Bekir Efendimiz gibi peygambere laf söyletmemek için canını feda etmektir. Asıl delikanlılık Sümeyye annemiz gibi develere kolları, bacakları, elleri bağlanırken vücudu paramparça olacak. Bu dinden vazgeç dediler, vazgeçmedi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Orada can verdi. Asıl delikanlılık budur. Asıl delikanlılık Resulullah'ın sancağı yere düşmesin diye kolları ağaç gibi budanırken kolları budanıyor göğsüne, boynuyla Resulullah'ın sancağı yere düşmesin diye boynunu feda eden Musab bin Ümeyr'lerdir. Asıl delikanlılık koca koca kayaları üstüne koyuyorlar. Asıl delikanlılık eza cefa içindeyken ehadun ehad diyen Bilal Efendimiz gibi. Allah tektir. Tek Allah vardır. Başka ibadet edilecek hiç kimse yoktur.